Merhabalar. Bugün sizlerle sütlü cevizli irmik helvası yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 2 su bardağı irmik, 100 gram tereyağı, 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt. Ayrıca servis için kaymak ve tarçın. Şimdi nasıl yapıldığını birlikte görelim. İrmik helvası yapmanın püf noktası, irmiği yağda kavururken sürekli ve hiç durmadan karıştırmaktır. İrmiğin yanmasına izin vermeden güzelce kavrulmasını sağlamaktır. Bu kıvamı elde etmek için ise yaklaşık 5 ila 8 dakikalık bir kavurma süresi yeterlidir. Sütlü cevizli irmik helvası tarifi bu şekildedir. Bir tencereye süt ve şekeri alıyoruz. Ocağın altını açıyoruz. Şeker tamamen eriyene dek karıştırıyoruz. Şeker tamamen eriyince süt şerbetinin altını kapatıyoruz. Yapışmaz tabanlı bir tencereye tereyağını alıyoruz. Tereyağı erir erimez irmiği ilave ediyoruz. Tahta bir kaşık yardımıyla sürekli karıştırarak kavuruyoruz. İrmiğin rengi karamel rengi olana dek kavurmaya devam ediyoruz. Cevizleri ekleyip 1-2 dakika daha karıştırıyoruz. Hemen ardından sıcak şekerli sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu aşamada sütü yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Çünkü sıçrayabilir. İrmik tüm sütü çekip macunsu bir kıvam alana dek karıştırıyoruz.
Altını kapatıyoruz. Ilıyınca istediğiniz formda şekillendirebiliriz. Bir servis tabağına alıyoruz. Bir kase içinde helvayı şekillendirip içine kaymak koyuyoruz. Ve ters çevirerek servis tabağına alıyoruz. Tarçın ilavesiyle ılık ya da soğuk olarak servis ediyoruz. Afiyet olsun.